Minecraft'ın ikinci bölümüyle beraberiz.
Evet.
Ee, çünkü şey e, şey dünyayı değiştirdiğimi görebilirsiniz.
Evet.
Çünkü Zeynep sessiz olur musun?
Evet. Tamam.
Ee, çünkü o dünya çok kötüydü yani. Beğenmedim o dünyayı. Ben de yeni bir dünya kurdum. Baksanıza bu daha güzel gibi. Şimdi ağaç kırmakla başlayalım. Birincisini aldık.
Bak kurduk.
Evet, kırdık.
Arkadaşlar bir şey burada oluyor. Arkadaş bir şey bu.
Biz Minecraft oynuyoruz.
Evet.
Zeynep abone olsunlar mı?
Evet.
Zeynep'in dediği gibi arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın ve zil tuşuna basmayı da unutmayın.
Tamam. Dedi.
Zeynep videoyu kapatmayacağız. Ne görüşürüz?
Hmm.
Hop, çalışma masamızı yaptık. Biraz çubuk,
Bir tane çubuk.
balta, kazma,
Bir koşma.
bir de kayık yapalım. Ne yapıyorsun? Gel bak şimdi denizde yüzeceğiz.
Yedi yedi.
Suda yani gölde desek galiba göl.
Bak yemiyor.
Bakın yüzüyoruz. O ne lan?
Hı?
Ana boğulmuşa bak. Bak görüyor musun?
<laughs>
Şimdi başka bir yere gidelim.
Bir şeyle geldik buraya.
Biz Minecraft köyüne geldik. İnşallah köy buluruz.
Tamam. Hadi gidelim.
Allah çarptık.
Hadi gidelim.
Koyun görürsek keseceğiz koyunları çünkü yatak yapacağız.
Yatak yapacağız.
Evet, yatak yapacağız.
Bu uygun gelmiş.
Şuraya park edelim.
Tamam.
Oh, şurası neresidir?
Alulu geldi ki.
Hı hı.
Cici yatak yapacağız.
Kayamızı şimdi bir kıralım. Burada durmasın. Dur baltayla kırayım daha hızlı.
Hadi hapusa gidelim.
Lan havuza düştü.
Buraya dedik ya.
Tamam.
Ya burada hep beyaz ağaç mı var ya?
Hadi gidelim arkadaşlar. Görüşürüz.
Hayır Zeynep. Çabuk oldu. Kapatmayacağız videoyu. Sen kapatalım mı istiyorsun?
Hı.
Niye kapatalım?
Kapatalım.
Arkadaşlar bizi izlesin. Allah. Ödüm patladı.
Ah. Evet. Hala ödü bacıdı.
<laughs> Şurada bakır var ama bakır gereksiz.
<laughs> Evet.
Biraz hızlı gidiyor.
Aptal nerede? Aptal.
Ne?
Aptal nerede bu?
Mapta kim?
<laughs> Şaka yaptım.
Şaka mı yaptım? Tamam.
Hı.
Şu ağaçlarda var ya, hep takılıyoruz ya.
Evet.
Yine takılıyoruz.
Evet.
<laughs>
Ne?
Ya bir tane koyun bulamadık ya.
Kolun neredesin? Kolun neredesin? Biz buradayız.
Koyun sanki bize saklambaç oynuyor ya.
Evet. Kolun neredesin? Ya, geliyor mu?
Saklanıyor mu? <laughs> Allah. Düşüyordum ha. Son anda frenledim.
Evet. Ay.
Ya bir tane koyun bulmak çok mu zor ya? Ben niye bulamıyorum?
Ah, beş, beş yiyorduk.
Yoksa bu adada mı yok?
Bak biz yiyorduk.
Evet, koşmaktan yorulduk ya. Sadece inek ve tavuklar var.
Evet. Evet.
Ben başka bir adaya gidiyorum ya. Bu adada hiç koyun yok. Önceki adada da yoktu.
Aa, burada dilelim. Hadi.
Evet, havuza gidiyoruz.
Yüzüyor.
Yüzmüyoruz. Kayıkla yüzüyoruz.
Evet.
Ya güzel bir ada yok mu ya? Burası full okyanus ya.
Hadi böyle yapalım. Hadi şöyle diyelim. Bak şu diyor. Ama şu diyor.
Şurada da ada var ama sanki koyun yok.
Ama şu diyor. Ama şu diyor.
Evet.
Ama
Sadece beyaz ağaç var. Hiç meşe ağacı yok.
Zeynep ne yapıyorsun? Aha lav.
Alaf.
Bak lav.
Allah Allah la. Ödü badıtı.
Bak bak. Allah. Ben nasıl düştüm?
Alo.
Lavın üzerinde yüzeceğim.
Ah!
<laughs>
Demeyeceğim.
Allah niye aşağı iniyorsun? Ya bu niye bu niye koyulmuyor ya? Koyul. Heh, hadi şükür. Bir daha lava yaklaşmayacağım. Lava yaklaşınca çünkü kayık yok oluyor. Bal kabağı.
Bak ama.
Ah burada meşe, meşe şeyi var galiba. Yoksa bu farklı da var. Neyse biraz daha ilerleyelim.
Atamaz ki, mama bulamaz ki. Atamaz ki, mama bulamaz ki. Atamaz ki, mama bulamaz ki.
Şu adaya ben ineyim ya. Oo mağaraya bak. Zeynep sessiz olur musun? Bak mağara.
He?
Bak mağaraya gel. Bak kömür falan da var.
Evet. Evet.
Hop.
Mesela bu biliyor mu?
Kömürleri kazdık. Oha bak.
Ama yok konalım.
Allah zombi. Abo zombi var.
Ama böyle tadılım, tadılım, tadılım.
Evet kaçalım.
Alım.
Ya
Aa, şobe geliyor, bakayım mı şobe? Dede.
Allah ne oluyor ya?
Bu ne o? Bu kim? Kim bu?
Minecraft karakterim.
Evet.
Şuradaki tavuklara bak ya.
Ha?
Turuncu tavuk.
Çocuğu tavuk mu? Aa, bu mı ne?
Şu adada beyaz ağaçlar mı var? Yok.
Yok. Aga gidiyor.
Tamam bu ada daha iyi. Bu adaya inebiliriz.
Gidiyor kaka gidiyor. Gidiyor çakaş.
Hop indik.
Gidiyor çakaş.
Zeynep ne yapıyorsun? Amacın ne? Bak bak Zeynep.
Hı? Adamaz ki mama.
Zeynep. Zeynep.
Hı?
Ben video çekiyorum. Gidebilir misin?
Öyle.
Niye?
Öyle.
Ama burada video çok kötü oluyor sen konuşunca. Bağırıyorsun, konuşuyorsun, çağırıyorsun.
Öyle dalimin bağlamıyor.
O zaman sessiz ol burada kalmak istiyorsan.
Ama
Manzaraya bak ya.
Ama aa, ayak bana vurdu. Bak ayak vurmuş.
Ya Zeynep bana niye bir şey gösteriyorsun ya?
<laughs> Ayak gıgı gıgı.
Hayır, ayağını koklamayacağım. <laughs> Ya deli midir nedir bu ya? Gece mi oluyor? Bana mı öyle geliyor? Evet gece oluyor.
Evet. Dedi.
Şu havuza atlayacağım.
Evet.
Ama atlayamam ki.
Hatta bir, iki, üç.
Atlamayacağım Zeynep. Niye sayıyorsun üçe kadar?
Tamam. İki, üç, başla.
Şöyle çıkamıyoruz ya. Hı, tamam.
Hemen çıkıyorum.
İnşallah zombiler gelmez.
Gidiyor. Hadi gidiyor, çok gülmüş. Hemen daha değil mi?
Tamam bak. Bak yaptık.
Gözüme geldi. Aa, buldum.
Arkadaşlar ben bu dünyayı sileyim, tamam mı? Başka bir dünya yapayım. Bu dünyada koyun yok ya.
Buldum.
Baksanıza hiç koyun yok.
Evet.
Şimdi kaydet çık diyelim.
Atamaz ki, bana vuramaz ki.
Sessiz ol Zeynep.
Tamam.
Şuradan dünyayı silelim. Boşu boşuna kalmasın. Acaba dünyayı hardcore mu yapsak?
Evet.
Haydi bakalım hardcore yapıyorum.
Evet.
Dünyamızın adı ne olsun?
Size, size buldum.
Zeynep mi olsun? Tamam Zeynep olsun. Zeynep ve takipçileri.
Takip L B B E A G.
Zeynep sen, sen Zeynep'in takipçileri, Zeynep ve takipçileri yaptık ama senin takipçin yok, benim var.
Öyle. Tamam.
Neyse siz onu Ömer olarak sayın, yoksa ben Ömer yapsam ağlayacak şimdi.
Ama ben kızım.
<laughs> Yapma yapma.
Adamaz ki bana vuramaz ki. Adamaz ki bana vuramaz.
Zeynep ben başka odaya gidiyorum. Sakın gelme.
Dedim. Dedim.
Tamam gel tamam.
Adamaz bana olamaz ki.
Anne. Zeynep alır mısın? Zeynep alır mısın? Zeynep ama niye? Niye korkuyorsun ya? İnsan annesinden korkar mı? Anne sen ne yapacak?
Ay ne yapacağım?
Niye ne yapsın? Anne doktor mu ya? Deli.
Aa, evet.
Anne doktor mu yok?
Evet.
Ya ne yapıyorsun? Deprem yarattın ya. <laughs>
Bir de bir, iki, üç.
Evimi, evimizde normal bir gün.
Bir, iki, üç.
<laughs> Zeynep bir daha yaparsan gidelim. Tamam gidiyorum bak. Gideceğim. Ben ihtimal. Şu ağacı da kıralım. Sekiz odun kütük yapalım.
Yani böyle diyeceğiz.
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun?
Biz böyle ne diyeceğiz?
Biz bir yere gitmeyeceğiz.
Biz de de
Ama şurada beyaz yer var. He karmış. Sandım başka bir şey ya.
Bu merdiven.
Merdiven mi?
Kar yağıyor.
Kar yağmıyor. Kar yağmış ama burada duruyor.
Bakın buradan kar yağıyor.
Nereden kar yağıyor? Deli ya.
Bu. Adam açık, baba olamaz ki. Ama da bir biz böyle yapalım.
Arkadaşlar Zeynep siz, sizin e, video, videoda keyfinizi kaçırıyorsa valla benim suçum değil. Git diyorum gitmiyor.
Ama ne? Ama bir tane tutuk yapalım.
Zeynep. Zeynep sessiz olursan sana bir şey vereceğim.
Tamam.
Konuşma tamam mı?
Tamam.
Haydi gidelim.
Hadi gidelim.
Aha köy. Köy işte bu.
İşte bu. Yes.
Köy bulduk.
Evet bulduk.
Allah koş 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 koş.
Ala bulduk. Bak. Bak.
Bak bak domuzlar bak.
Mama. Hı?
Var bak domuz.
Domuz. Uk uk ki.
Evet. Oy oy oy.
Uy uy uy.
Çok heyecanlıyım. Köy bulduk. Hemen
Aa bu da dedik ya.
hemen sandıklardan bir şeyler çalacağım. Ha ha.
Aa bu da ne?
Burası ev. Köyün evi. Ben bu köyün muhtarıyım ulan. <laughs> Şaka şaka.
Aa, gelin.
Köylüye bak. Aa orada sandık var. Koş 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 koş.
Aa, bu dilerim.
Bir, iki, üç.
Üç.
Ya bunlar ne ya? Bu ne? Pusula.
Buraya.
Alalım, işimize yarar. Nerede? Heh, almış. Başka bir şey alacağımız, almamıza gerek yok.
Aa, inek bulalım.
Zeynep sessiz ol.
Evet, bulalım.
Şuradan bir çıkamadık. Ya bir çıksana. Tamam. Zeynep sessiz olsan sana bir şey vereceğim.
Tamam.
Sessiz ol. Aha demir golem. Neyse demir golemi bir şey yapmayacağım ya.
Ay, böyle merdiven çıkalım.
Demir golem.
Aa, koku bak giderdik.
Demir golem adamdır.
Aa, bak giderdik.
Öyle kal Zeynep. Gelin köylüler.
Bu ne diyor? Kim yapıyor?
Ha. Ne yapıyorsun köylü kardeş? Takas. Zümrütle. Allah yanlışlıkla vurdum ya.
He?
Bir tane zümrütle altı ekmek.
Bir tane elma alalım ya.
yirmi tane buğdayla bir tane zümrüt veriyor.
Evet.
<laughs> Şimdi yapacağımı biliyorum.
Evet. Aa, burada kim adam varmış?
Oradan bunları alacağız.
Burada biz yapıyoruz.
Bir tane daha alalım.
Hı? Bir tane yapıyor.
Zeynep.
Hı? Baba yapıyor.
Bu köylü nerede?
Hı?
Bu muydu? Dur bir bakayım. E koşma koşma dur bir koşma. Koşma köylü.
Koşma gülün. Ya göz malala.
<laughs>
Alala libim. Aa. Alala libim ya.
Evet Allah'ım yarabbim.
Alala libim.
<laughs>
Bak güzeldi. Ama bak babaladım. Bak.
Lan bir dur.
Bak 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 babaladım.
Köylüye takas yapamıyoruz.
Bak babaladım bak.
Tamam bayıldık, tamam gördük ya.
Baba.
Sanki dünyada bir ilk yaşıyorsun ya.
Evet. Aa, aa, bak domuz bir tane kum buldu.
Bak demir golem.
Bak bir tane bulduk domuz.
Vurursak bizi mahveder.
Aa, bir tane bulduk domuz. Bak bir tane domuz bulduk.
Bu pusula ne işe yarıyor? Bilen varsa yoruma yazsın.
Abi köy yok mu ya sandık?
Adam Adamaz ki, bana boyamaz ki.
Zeynep sessiz ol artık. Yukarıdaki evde kesin var.
Abuca delilim. Bak abuca ala lalibimi dedik.
Oo, bakın burada maden de yapabiliriz.
Evet.
Koyun var ama zaten burada bir sürü yatak var. O yüzden koyun ihtiyacım yok.
Evet.
Oha şurada çok büyük ev var. Burada burada kesin vardır.
Oo, çocuk mamu.
Bu ne lan? Turp mu bu ne?
Yok mu?
Bu ev kocaman, kesin sandık vardır.
Evet.
Yok mu ya?
Yok mu ya?
Oha ama orada olması lazım.
Oba. Oba ya.
Bir de şu eve bakalım. Şu evde de yoksa yok yani. Allah. Düştüm. Ben de şu çatıyı merdiven sandım ya. <laughs>
<laughs> Ala abucu dedik ya. Yok abucu dedik. Aa biz abucu dedik.
Buradan yukarı çıkalım. Yukarı çık.
Abucu dedik Ali. Bak abucu dedik.
Asansör gibi çıktım suyla.
Evet abucu dedik biz.
Burada da sandık yok. Ya yeter ya. Biz nereden sandık bulacağız? Sadece bir tane evde vardı. Ya.
Matematik. Anne, ah, anne bulamıyor.
Haydi anneye git.
Tamam gidiyorum.
Ben demir golemi keseceğim oğlum. <laughs> Demir golem ne yapıyorsun? Düşünsenize demir golem de tahta diyormuş ve benim yanıma geliyormuş. Allah, baltam kırılıyor. Haydi be sen de bir öl kesiliyor artık. Ya Türkçeyi unutturdu bu golem bana. Ben öl artık ya.
Ya Allah'ım yeter. Öl. Hele şükür ya. İki tane mi altın verdin ya? Üç tane. Aa, üç tane vermiş.
Bak çocuğumuz mamadı.
Tamam. Şimdi demir kazma mı yapsam yoksa demir balta mı yapsam?
Ama
Aa, kalkan da var doğru.
ama
Tamam açıyorum.
mama Akaç.
Zeynep açacağım. Ama gideceksin salona, tamam mı? Salonda izle.
Hadi korkuyorum.
Ya neden korkuyorsun ya?
Ben de korkuyorum.
Bir tane kalkan yaptık arkadaşlar.
Kayalo kayalo ya baba.
Kar yağmıyor, kar yağmıyor. Çünkü kışta değiliz.
Kayalo kayalo ya baba. Kayo.
Şu takas, şu şeylerle takas yapan köylü yok.
Kayalo kayalo.
Zeynep susar mısın?
Da.
Ya sus.
Ya kayalo. Gidiyor ya.
Bir tane biraz ekmek yapalım. Hem açlığımızı gidermiş oluyoruz. Hem de o köylü gitmişti o yüzden. Akşam oluyor. Tamam. Canımız fullendi.
Ama kurabiye oldu.
Ne?
Kurabiye oldu.
Kurabiye mi? Tam gidiyor. Akşam oldu, yatmam lazım. Zeynep. Bekle biraz sesini kısayım.
Tamam. Adama çıkayım ama boyama çıkayım. Adam.
Tamam. Oynayabilirsin Zeynep. Biraz taş kazalım, üç tane balta yapalım. Allah! Okçu! Köylü!
Adama.
Kalk lan! Yakınlarda canavar var diyor ya. Yürü git bu evden. Lan yürü git okçu. <laughs> Köylü kesin, köylü kesin öldürür. <laughs> Uyu artık. Ve yakınımda canavar yok anlar. Hani nerede? Lan çık ya, beyinsiz ya. Deli midir nedir ya? Ya canavarınıza da başlayacağım ya. Oha Enderman.
Hmm. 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 Bir tane zümrüte altı tane ekmek yiyor. O zombi de o evde. <laughs> Camdan izliyor. Lan köylü bak evi taşsan var ya. Yatmamış. Heh, hele şükür yatıyorum ya. Enderman hala yaşıyor çünkü o sabahları da var. Nerede o Enderman? Merhaba, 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 merhaba. Oh, uçuğa bak ya. Benim kalkanım vardı, dur. Bana bak. <laughs> Gel lan adam sen. Allah. Abba. Ben niye öldüm? Ya ben onu görmedim ya. Ya Allah o Creeper'ın Allah belasını versin ya. Her gün ölmek istemiyorum ya. Niye böyle oluyor? Niye? Yeter artık. Yeter. Yeter. Keşke hardcore yapmasaydım. Of ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu video da böyleydi. Videoyu kapatayım. Çünkü depresyona girdim ya. Of. Ya ben onu niye göremedim ya? Ya ben o iskelet okçuya vuracağım diye geldi Creeper bana patlattı ya. Başka köylü yok muydu ya? Neden hep ben ya? Neden? Ben de kapatayım arkadaşlar. Yine üzgün bir şekilde videoyu kapatıyorum. Like'larınızla ve abonelerinizle beni mutlu edin lütfen.